Merhaba arkadaşlar, Şeyma ben. Kocaeli Üniversitesi Sosyal Hizmet Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Bugün size bölümüm ve üniversitem hakkında biraz bilgi vereceğim. İlk olarak şunu söylemek istiyorum. Kocaeli Üniversitesi Sosyal Hizmet Bölümü'nde eğitim anlamında ilk 5'te yer almakta. Yerleşkeden bahsedeyim size biraz. Sosyal Hizmet Bölümü Sağlık Bilimleri Fakültesi'nde ve Umuttepe yerleşkesinde bulunmakta. Zaten ana kampüsümüz de Umuttepe'de bulunuyor. Ama fakültemiz kampüsümüzün dışarısında, aralarında ortalama 5 kilometre var. Yani yürüyerek gitmeniz imkansız. Ring araçlarını kullanıyoruz biz. Duraklara ring araçları yarım saatte bir geliyor. Ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz bu araçları. Hat 14'e binerek Sağlık Bilimleri Fakültesi'ne çıkabilirsiniz. Fakülteye çıktığınızda aktivite olarak yapabileceğiniz, gidebileceğiniz bir yer yok maalesef. Hastane birimleri var daha çok etrafında, onkoloji servisi gibi. Aşağıya indiğinizde kampüsün içerisinde kafeler var, marketimiz de var. Kampüsün dışarısında dediğim gibi yine kafeler var, market var. 2 tane büyük market var aşağıda. Ama şehir merkezine uzağız. Şehir merkezine inebilmeniz için hat 33'e binmeniz gerekiyor. Hat 33 ile ortalama yarım saat falan sürüyor merkeze inmeniz. Merkezde yine yapabileceğiniz aktiviteler kısıtlı. Sahile gidebilirsiniz, Seka'ya. Onun dışında Hayal Kahvesi'ne gidebilirsiniz. Konserlere gitmek isterseniz. Oradaki kafelerde vakit geçirebilirsiniz. Onun dışında yurtlardan bahsedeyim size biraz. Kampüsün içerisinde bir tane kız yurdu var. Samiha Ayverdi Kız Yurdu. Ben orada kalıyorum ve yurdumdan memnunum gerçekten. Kampüsün dışarısında da yine kız ve erkek yurtları olmak üzere özel ve KYK yurtlar bulunuyor. Şehir merkezinde de yurtlar var. Okul yemekhanesinden bahsedecek olursam, yemek ücretleri 4 TL'ydi en son ama tabii ki zam gelmiştir onlara da diye düşünüyorum. Yemekler çok kötü değil aslında ama yani kötü değil yemekler. Yiyebilirsiniz, karnınızı doyurabilirsiniz diye düşünüyorum. Dışarıya çok fazla para vermek istemezseniz 4 liraya yiyebileceğiniz yemekler. Bölümümle ilgili size biraz bilgi vereyim. Aslında ben bölümüme isteyerek gelmedim, isteyerek yazmadım ama şu an bölümden gerçekten çok memnunum. Çalışmak için, yani alanda çalışmak için mezun olmayı heyecanla bekliyorum diyebilirim. Onun dışında istihdam alanlarımız oldukça fazla. Kadın, çocuk, yaşlı, adli, tıbbi, rehabilitasyon, göçmen alanlarında faaliyet gösterebiliriz aslında. Tabii ki iş imkanı olarak düşündüğümüz zaman yani diğer meslek alanlarında olduğu gibi bizim mesleğimizde de kendimizi ne kadar geliştirdiğimizle alakalı biraz iş bulup bulmama ihtimalimizin artması ya da azalması. KPSS atama puanımız 86. Bunun bilgisini de vereyim size. Okulumuzda geçme notu 65 ama bazı hocalarımız inisiyatif kullanarak çan sistemini uyguluyorlar. Tabii ki bu bizim işimize geliyor bazı zor derslerimizde. Hocalarımızla ilgili gerçekten aklınıza bir tereddüt kalsın istemem. Gönül rahatlığıyla yani tercih edebilirsiniz diye düşünüyorum. Hocalarımız gerçekten alanlarında Çok güzel faaliyetler yürütmüş eğitimciler. Bizi zorlasalar da yani öğrendiklerimizi pekiştirebileceğimizi düşünüyorum bu şekilde. Şahsen kendi derslerimizde. Birinci sınıfta alan dersiniz yok. Alan derslerini gördükçe derse olan ilginiz artacaktır diye düşünüyorum. Şahsen benim öyle oldu. Finallerde notumuz 40'ın altında olursak otomatikman o dersten kalıyoruz zaten. Bunu da bu şekilde belirtmiş olayım. Ek olarak şunu söyleyebilirim. Ağır vakalarla karşılaşacağımız için psikolojimizin gerçekten sağlam olması gerektiğini düşünüyorum. Yoksa ya ilerleyemeyiz yani bu meslekte. Bu kadar benim söyleyeceklerim. Umarım faydalı olmuştur. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.